Evet arkadaşlar, bugün e, mantı yapıyoruz.
İki bardak un.
İki bardak un var burada.
Evet, beyaz temiz.
Evet. Bir tatlı kaşığı e, tuz.
Tuz.
Evet.
Suya karıştırdık.
Karıştırdık. Karıştırdık.
Hı hı. Sonra hamur yoğuracağız.
Hamuru yoğuruyoruz.
Hı hı. Bir yumurta.
Bir tane yumurta. Tuzlu suyumuzu ekliyoruz.
Evet.
Böyle üstüne bir kapak da kapatabiliriz, cam kapak. Bu şimdi yirmi dakika bekleyecek.
İçine.
Şimdi kıymamızı mı hazırlıyoruz?
Evet, içine.
Kıymamızın içini hazırlıyoruz. Ne var?
Bir adet soğan.
Bir adet soğanımız var. Katıyoruz içerisine.
Evet.
Kattık.
Biraz karabiber.
Biraz karabiber.
Tuz.
Tuz.
Şimdi bunu karıştıracağız.
Şimdi bunu karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, kıymamızın bitmiş hali. Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet. Hamurumuzu açıyoruz.
Evet, açıyoruz. Yavaş yavaş.
Oo, on numara beş yıldız.
Evet. Hamurumuz biraz sert oldu ama mantılar güzel olur. Biraz sert olsa, biraz zor açılır.
Hmm.
Ama çok lezzetli olur.
Eminim ona ben lezzetli olacağına.
Evet.
Evet arkadaşlar, hamur açılırken bir yeşil çay içelim. Limonlu. Ee, bir kendimize gelelim.
<laughs>
beş dakika istirahat.
Yemek hazır olana kadar <laughs> çay içelim.
<laughs> Aynen. <laughs> Hadi afiyet olsun. Bayağı oldu. Dur bakayım. Oo, bayağı açılmış.
Evet.
Hmm.
Az kaldı. Zaten yeterli desen olacak.
Bayağı emekliymiş bu iş ya.
Tabii.
Emek istiyor.
Tabii canım. Lezzetli yemek istersen emek de ister.
Evet.
Şimdi mantıları beraber yapacağız ya.
Evet.
Ben sana öğretirim nasıl yapılır.
Tamam.
Ne olacak bu böyle? Böyle, böyle mi?
Keseceğiz.
Böyle mi kesiliyor bu?
Evet.
Hmm.
Böyle katlıyoruz. Sonra düzgün kesiyoruz. Böyle olacaklar.
Dur bakayım, bekle. Bir göreyim şunu. Bir zoomlayayım. Hmm, kare kare.
Evet.
Evet.
Çok da küçük değil.
Hmm, böyle kare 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 kare. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu bizim ilk yemek günümüz.
Evet. Ara sıra da çay içeceğiz. Aralıkta. Öyle mi dedi?
Ara sıra yeşil çay, limon.
Evet.
Ara sıra kahve.
Wow.
Evet, ayrıl da gel, birinci ayakta tek geçiyorum. <laughs> Evet, hamurlarımızı kestik.
Evet, şimdi bunları üstünü kapatacağım.
Bunun üstünü kapat, kurumasın diye.
Kurumasın. Çünkü ben yetiştiremeyeceğim bunları yapıp bitirmeye.
Anladım. Kurumasın diye üstünü kapatıyoruz bir peçeteyle veya bir işte bez, örtü, neyse aklınıza ne gelirse, elinizde ne varsa.
Evet. Evet. Kıymayı koyacağız.
Evet, kıymalarımızı üzerine koyuyoruz böyle küçük küçük. Evet, bu şekilde kıymalarımızı hamurumuzun üzerine koyduk.
Evet, şimdi böyle kapatacağız onları.
Yavaş yavaş yap, birini bir göreyim. Bir saniye.
Katlayacağım.
Evet.
Sonra böyle çeviriyorsun.
Hmm.
Çiçek gibi oluyor.
Evet, yavaş yavaş. Evet. Evet arkadaşlar, çüçvara Özbek mantısı mı? Mantımız hazır.
Artık sadece haşlayacağız.
Oo, çok güzel görünüyor.
Evet.
Çüçvara Özbek mantısı.
Harbi çok güzel görünüyor. Şey gibi, e, çiçek, çiçekler gibi böyle.
Çiçekler gibi.
E, neydi o? E,
Gül gibi.
bakayım. Evet, gül gibi. Şimdi oldu.
Gülümüz de çok güzel desene.
Evet, gül, gülümüz de çok güzel. Bir tane yapabilir miyim ben? Bir tane yapmak istiyorum.
Tabii tabii. Ben sana öğreteyim.
Şöyle nasıl yapılıyor? Gel, gel, gel şöyle.
Erkekler de yapmaları gerek. Tamam.
Gel böyle, gel böyle. Ya, ne yapıyoruz? Böyle kapatıyoruz.
Kapatıyorsun.
Bekle. Be-, ben de yapayım. Bekle. Şöyle yaptık. Sonra, sonra
Kapattın. Sonra böyle biraz e, katlıyorsun.
böyle yuk-, yuk-, bir dakika. Yukarı katlıyoruz. Bekle.
Böyle.
Vallahi benimki olmadı. Ben bu işi beceremedim abi. Vallahi.
<laughs> Tamam, sen yemeği becerirsin.
<laughs> Tamam. Benimki olmadı arkadaşlar. <laughs> En azından senin yapılış şeklini öğrenmiş olduk. Nasıl yapıldığını senden.
Evet.
Uzmandan öğrenmek lazım.
Uzman, uzman mı oldum?
Evet, uzman.
Evet.
Evet, mantılarımız bitti. Çok güzel görünüyor. Şu anda bir zoom yapayım. Hangisini yapayım? Bunu yapayım. Ondan sonra şuna geçelim. on numara beş yıldız. Evet arkadaşlar. Bunun ismi neydi? Tencere miydi?
Evet, tencere temiz su.
Tenceremize suyu koyuyoruz. Temiz su. Ee, kaynayıncaya kadar bunu bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra içine mi atacağız?
Evet, mantıları içine atacağız.
Mantıları, mantıları
Birkaç dakika pişeceğiz, pişireceğiz.
anla, anladım. Mantıları içerisine atacağız. Birkaç dakika bir kaşık tuz da atacağız.
Ama bir kaşık tuz da atacağız.
Neyse biz bunun kapağını kapatalım. Kaynamaya başlasın.
Evet, kaynasın.
Bu arada biz bir mola verelim.
Bu arada e, ayrı tavada bir, bir dilim tereyağı
Hı. Evet. Ayrı bir tavada bir dilim tereyağı atacağız içerisine.
atacağız.
Evet. Bu ne olacak?
Mantının üstüne gezdireceğiz.
Ha, mantının üstüne, anladım.
Evet.
Tamam. Yağımız
Eridi.
eridi.
Bir, üstüne biraz e, yok, tatlı kırmızı biber.
Üstüne pul, pul biber. Tatlı kırmızı biber atıyoruz.
Aha.
Bir tatlı kaşığı mı? Bir çay kaşığı.
Evet. Evet.
Evet, bunu beklemeye mi alıyoruz?
Evet, bu bekleyeceğiz. Ne zaman e, mantılar pişince sonra üstüne dökeceğiz.
Üstüne dökeceğiz. Birisi yoğurtlu, birisi cevizli olacak mantımızın.
Evet, cevizli de çok lezzetli oluyor.
Anladım. Tam kapatıyorum. Suyumuz kaynadı. Tamam, bir kaşık tuz attık.
Bence yeterli. Tuz.
Tuzsuz olursa mantılarımız biraz daha tatsız olur.
Evet.
Şunun tadına baktım.
Güzel. Tuzu çok güzel.
Tamam. Tamam.
Artık öyle mantılarımızı, oy, mantılarımızı içine atacağız.
Oo, mantılarımız geldi. Elini yakma canım.
Yakmam.
Elini yakma.
Elimi de yakmam. Mantılar da güzel olur.
Harika görünüyorlar.
Evet.
Böyle karıştıracağız.
Evet arkadaşlar, mantılar pişmeye başlayınca yukarı doğru çıkarlarmış.
Çuçvaralar.
Çu-, çuçvara, evet. Çuçvara mantısı <laughs> pişmeye...
<laughs> Oz, bu Özbek mantısı, çuçvara.
Tamam. Harbiden de öyle oluyor.
Ama baksana nasıl güzelçikler oluyor, baksana.
Evet, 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 evet. Benim iştahım kabardı vallahi.
<laughs> Evet.
Hmm.
Akşam mı yiyeceksin yoksa
Vallahi ben sahura yiyeceğim bunu.
bekleyeceksin mi kaç saat? Yok ya, şimdi yersin.
Bek, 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 ya sahurda yerim de bu şimdi bir tatmalık yerim pişince.
Mantılar da pişti.
Evet. Alıyorum şimdi.
Alıyoruz.
Tamam. Oo.
Şimdi usta hazır.
Evet, bunlar da pişmiş gibi görünüyor. İkinci parti.
Evet.
Çünkü e, suyun üzerine çıkmış vaziyetteler. Pişince suyun yüzeyine, yüzeyine çıkınca suyun yüzeyine çıkıyorlarmış. Türkçeyi de bir konuşabilsem. <laughs>
Tamam.
Tamam mı?
Hı?
Evet, iki tabak e, Özbek mantımız çuçuvara hazır.
Çuçvara <laughs> hazır. Artık böyle tereyağla e, biber, pul biber, pul biber değil bu, toz biber.
Pul, pul biber, toz biber, toz biber.
Gezdiriyoruz. Böyle.
Vay maşallah maşallah.
Maşallah, subhanallah, afiyet olsun.
A Adnan Oktar geldi aklıma. Maşallah maşallah. O ne? Yoğurt mu?
Bu e, sarımsaklı yoğurt.
Sarımsaklı yoğurdumuz.
Hı hı.
Evet.
Bunu e, böyle bir kenarına mı koysam?
Nasıl istersen.
Çünkü e,
Bilmem.
nasıl isterseniz. Böyle. Bu da cevizli olacak. Cevizi de böyle üstüne koyulur. Cevizli çok lezzetli olur.
Cevizli.
Siz cevizli yapmıyorsunuz Türkiye'de.
Yok. Yok.
Ama biz yapıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar. Ee, mantımızın tadına bakacağız şimdi bir.
Hadi tadına bak. Aa, cevizliye mi bakıyorsun?
Cevizli, aynen öyle.
Hadi bakalım, cevizliyi beğenecek misin?
Arka arkaya yediğime göre çok güzel olmuş. Hmm. Cevizli, bu da sarımsaklı yoğurtlu. Ben bunu çok sevdim. Öbürü de güzel ama bu daha güzel. Herkese afiyet olsun.